Özgün denememizi çözmeye devam ediyoruz. Sırada sınavın show off kısmı var. Sizin için son 5 YDT'deki 6 ila 15. sorular arası gelen bütün çıkan soruları ve konuları tek tek analiz ettik. Hadi gelin sonuçlara bakalım. 6-8. sorular arasında tense, pasif ve modal konuları test edilmiş. Bu bölümde minimum 2 tane tense sorusu gelmiş ve yanına bazen pasif, bazen modal atılmış. Her sınavda bu sorulardan bir tanesi minimum üçleme yani gerund, infinitive ve kısaltma bilgimizi ölçmüş. 9 ve 10. sorularda ise edat sorusu geliyor ve bu edat sorularından bir tanesi anlam edatı, bir tanesi de similar to gibi kalıp edatı olmuş. 11-15. sorular arasında olmazsa olmazımız adverbial clauses yani zarf cümlecikleri konusu test edilmiş. Burada sanırım zıtlık yapılarının en popüler yapılar olduğunu söylemeye gerek bile yok. Son 3 sınavda bu bölümde bir tane soru muhakkak although gibi bir zıtlık yapısını ölçmüş. Son olarak ÖSYM her yıl bir tane quantifiers ve pronouns konusunu ölçen soruyu araya sıkıştırmış. Bu noktada tavsiyemiz 6 ila 15. sorular arasında minimum 3 tane tense, 2 tane preposition, 4 tane adverbial clause sorusu geldiğini bilerek hazırlıklarına devam et. Yani sınavı avucunun içi gibi bil. Bu bölümde amacımız fire vermeden ve hızlı bir şekilde mümkünse maksimum doğru sayısına ulaşarak moralli bir şekilde diğer bölümlere geçmek. Hadi gelin şimdi bizim özgün denememizin 6 ila 15. sorular arasını birlikte tek tek çözüp analiz edelim.
Artık ne başlıyor? Phrasal verb'ü de bitirdiğimize göre tense'le devam ediyoruz. Ama bak bakalım şıklara. Sadece tense yok, modal da var, değil mi? Tense ile modal karışmış, bir de aktif gelmiş. Pasif bir durum yok burada. Şimdi the distant past dedi. Yani uzak geçmişten, çok eskilerden bahsediyor. Uzak geçmiş offer sağlamak, sunmak anlamında. Çok fazla bilgiyi sunmuyor. Not'tan dolayı olumsuz çeviriyorum. Neye dair? On the structures of society. Toplumun yapılarına dair çok fazla bilgi sunmaz. Direkt present gibi girdim ben buraya. Çünkü aslında soru kökünde S takıları var. Make it likely that diyor. Yani parçada, yani soru kökünde hiçbir zaman ifadesi yoksa genel genel konuşuyor. Ve o yüzden de burası science gibi düşünüyorum. Ve present'la başlamak çok da mantıksız değil bence bu soruda, tamam mı? Şıkların ilk tarafında Edirne'yi eliyorum.
Might not have offered demek past possibility demektir. Sunmamış olabilir diye çeviriyorsun. Can't offer, will not offer, doesn't offer, may not offer. Hepsine tamamım, burada hiçbir sıkıntı yok gibi duruyor. Devam, ikinci tarafa gidelim. However, ama major changes in human behavior. İnsan davranışındaki önemli değişiklikler make it likely that onu mümkün kılmıştır. Neyi? Bu it boş nesne. Bu it'i that'le noun clause'la açıklıyor bakın. İnsan davranışındaki o büyük değişiklikler toplumun da dramatik, çarpıcı bir şekilde değişmiş olabileceği ihtimalini beraberinde getiriyor diyeceksin. Şimdi o zaman sen aslında burada however'dan sonra söylenen cümlede zamanı kaydır, geçmişe git. Çünkü geçmişte insan davranışları değişmiş ya. Bu ne yapmış? Toplumu da değiştirmiş olmalı diyorsun. Orada sen likely ile paralel bir çıkarım ya da olasılıktan bahsediyorsun. Ve however'ın önünde present bir şey söyleyip however'dan sonra da past bir çıkarıma gidiyorsun. Şıklarda bu mantıkla ilk tarafta present olduğu için does not offer'ı seçiyorum. İkinci tarafta da ne dedim? Human behavior'da yaşanan changes make it likely that society must have changed dramatically. Toplumun çarpıcı bir şekilde değişmiş olabileceği ihtimalini mümkün kılmaktadır diyorsun. Past must have verb 3 demek arkadaşlar past deduction demektir. Çıkarım yapıyorsun. Had better, should change tavsiye oluyor, anlamca olmaz. Edirne'de past perfect zaten ilk taraftan elemiştim. Yani bu soruda aslına bakarsanız Ceyhan'la Denizli'ye kalıyorsun ve ikinci tarafta zorunluluk modalı olan has to anlamca eleniyor ve Ceyhan doğru cevap çıkıyor. Peki ben Ceyhan'da bir de ne istedim biliyor musunuz? İlla must have verb 3 olmak zorunda değil. Possibility olabilir diye düşündüğüm için might have verb 3'ü de görebilirsin. O da doğru olurdu must have verb 3 yerine. Could have verb 3 mış olabilir anlamına gelen might have verb 3, may have verb 3, could have verb 3, past possibility modalları var ya, must have verb 3 kötünün iyisi olabilir ama eğer olasılıksa likely'den dolayı bu 3 tane modal da şıkta olmuş olsaydı onlar da güzel birer alternatif oluyordu bence bu soruda. Ne yaptık? 6'ya 1 simple present bilimsel gerçek dedik. However'ın içinde de ne yaptı? Past bir çıkarım yaptığı için must have verb 3'ü seçtik. Ceyhan doğru cevaptı. Yedinci soruyla devam ediyoruz. İlk tarafa baktım. Tense gördüm, pasif gördüm, modal gördüm. Işığı gören gelmiş. İkinci taraf daha da güzel. Çünkü ne var orada? Üçleme var arkadaşlar. Gerund infinitive kısaltma çözüyoruz. Çok güzel bir soru bizi bekliyor. Dikkatle dinleyin. Tamam mı? Şimdi ilk tarafta bu ilk üç konudur gramerde. Şimdi bak, pasifleri tespit et önce. Aktif, A pasifte, pasif, pasif, aktif. Tamam mı? Sonra pastları tespit et.
Past pasif, past aktif, present pasif, present pasif, present aktif. Bak bunları sen gözün görecek. Bu yazdıklarımdan bir şey anlamanı beklemiyorum ama sen gördüğünde pasifi aktiften ayır. Past'ı present'tan ayır. Sonra bu tarafa geçiyorum. Buraya da üçleme yazıyorum. Ne demek üçleme? Bu bir gerund sorusu olabilir. Bu bir infinitive sorusu olabilir. Bu bir AC, NC, ZC kısaltma sorusu da olabilir arkadaşlar. Gerund infinitive onun sadece bir alt başlığı aslında. Şimdi sorunun başında bizden ana fiili istiyor. Ekonomik iyi hal, refah, nokta nokta, buraya fiili atacağım. Ana fiil in a production process. Şimdi üretim sürecinde ekonomik refah ne olur? Yaratır mı, yaratılır mı? Zaten bak bir şey eksik kaldı. Boşluktan sonra create fiilinin yanında nesini göremedim ben? Nesnesi yok. Ama create geçişli bir fiil. Nesne yok, edat var. Pasife git mantığıyla benim buraya atmam gereken fiilimin aktif değil pasif olması gerekiyor. Bu mantıkla aktif olan Bursa'ya eliyorum, Edirne'ye eliyorum. Tamam. Adana, Ceyhan ve Denizli duruyor. Sonra bitmedi işimiz. Virgüle kadar bu cümlede herhangi bir past zaman ifadesi var mı? Ya da bütününe bak sorunun. Var mı? Yok. O zaman benim could have been created yani past possibility modalı olan could have verb 3 ve pasif olan could have been verb 3'ü elemem gerekiyordu. Ceyhan'la Denizli'ye kaldım. May be created'e de tamamım, is created'e da. Git devamına çok rahat bir şekilde şu virgülü gör. Virgülden sonra pörtleyen verb ing'yi duymayan kalmamıştır. Virgül varsa arkadaşlar bu dizilim şu oluyor bak. S ve O virgül nokta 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 tırıvırı tırıvırı nokta. Şuradaki ortak özne hem bu işi yapıyor yani hem created yaratılma işinden etkilenen ya da onu yapan hem de verb ing ile birlikte nitelediğin o mean anlamına gelme işini yapıyor. Baştaki eleman ortak özne ise virgülden sonra clause'a geçiyorsa bu clause'un adı ZC'dir ve ortak özneli bir ZC kısaltma sorusu çözüyorsun sen demektir. Her sınavda bunu soruyorlar. Son YDT'de, YDS'de ve YÖKDİL'de hemen hemen her sınavda bu verb ing'yi gördüğümü hatırlıyorum. Zaten bu mantıkla da virgülden sonra to gelmez ki diyerek Ceyhan'ın ikinci tarafını, Edirne'nin ikinci tarafını elersin. Bitmedi. Bir de ne mantığıyla bakacaksın? Mean anlamına gelmek demek ya. That'le birlikte sen noun clause'a giriyorsun. Çünkü verb that tam. Noun clause mean fiilinin nesini oluşturacak? Nesnesini. O zaman ikinci boşluktan sonra nesne yerinde duruyorsa ikinci tarafın yine ne olması lazım? Aktif olması lazım. Şıklarda ikinci tarafta pasif olan Bursa'yı elersin, Adana Ment'i de elersin ve Denizli doğru cevap olarak çıkar. Şimdi teknikle çözdük, Denizli'yi seçtik ya, yerleştirelim bir bakalım. Şurayı temizleyelim bir de.
Evet. Economic well-being is created in a production process. Üretim sürecinde ekonomik refah yaratılır. Meaning that anlamına gelerek. Ne anlamına gelerek? All economic activities, bütün ekonomik aktivitelerin amaçladığı anlamına gelerek. To directly or indirectly, dolaylı ya da direkt olarak insan ihtiyaçlarını ve isteklerini tatmin etmeyi amaçladığı anlamına gelerek diyor. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Yıldız koyun. Her an her sınavda bunun çok benzerini görebilirsiniz. Tense'le girdim. Kısaltmayla çıktım. Gerund infinitive kısaltmaları tense'in içine yedirerek sormayı çok seviyorlar. 8. sorudayım. Şimdi yine biraz modal'lara boğmuşlar, değil mi? Burada çok fazla modal'lı soru görüyoruz bakın yine. Bursa'da gördüm, Ceyhan'da gördüm. Başka? Diğerlerinde de tense. Tense ve modal'ın birlikteliği var. Yine pasif var. Yine yok yok gibi sanki. The death of humans. İnsanların ölümü. A sad or unpleasant occasion. Ölüm düşünür mü, düşünülür mü? Düşünülür. Sonra olarak düşünülür diyor. Aslında as'i var onun ama parantez içine almış. Consider as, think as, know as, see as, regard as grubu var ya. Orada opsiyonel bir as var. Zaten düşünmek fiili burada ölümün yapabileceği bir şey olmadığı için pasif çekimlemeye doğru bir gidelim bakalım. Şıklarda bir tane aktif var. Ceyhan olsun, kar kardır, elersin. Sonra yukarıdan aşağı bakalım. Time'la ilgili bir şey var mı soru kökünde? Zaman ifadesi, ipucu. Genel genel konuşuyor gibi geldi bana. Ne dersiniz? O yüzden past perfect huysuz ihtiyar Denizli gitsin. Adana, Bursa ve Edirne üçü de çok güzel. Önceliği ben ama Bursa ve Edirne'ye verirdim. Sonra A'yı zorlardım büyük ihtimalle. Şimdi may be considered'a gidecektim ama would'u görünce onu bir attım kenara. A'ya ve E'ye kaldım. Is considered, has been considered. İkisi de güzel. Çık tekrar soru köküne. Due to the affection for the being that, o ölen kişiden bahsedecek artık. That has died mı dersin? That will have ölmüş olacak. Eğer sana will have verb 3'ü soruyor olsaydı future time expression'ı, by artı zamanı, yani bir şekilde sana çok bariz bir ipucu vermeliydi. Öyle future'lar ve past'lar durduk yere çıkmaz. Onlar için çok net zaman ifadeleri gerekir. O yüzden mış olacak anlamına gelen future perfect'i çekiyorum kenara ve Edirne'ye giriyorum. Niye? Çünkü soru kökünün içinde ikinci boşlukta spesifik bir zaman kavramı yok ki, ortaya sallamış. Soru ortaya sallıyorsa sen de ortaya sallarsın. Present perfect gri bir tense'ti. Ne beyazdı, ne siyahtı, ne present'tı, ne past'tı. Böyle bir durumda en risksiz tense present perfect kullanmaktır arkadaşlar. Edirne hem ilk tarafta hem de ikinci tarafta istediğimizi veriyor. Okuyalım. The death of humans is considered as a sad or unpleasant occasion. Üzücü ve nahoş bir durum olarak düşünülür. Due to the affection, bağdan, sevgiden dolayı, for the being, o kişi, that has died, ölmüş olan kişiye duyulan bağdan dolayı, And ve determination, sona erme. Bitme anlamında orada. Social and familial bonds with the deceased. Ölen kişiyle olan sosyal ve ailevi bağlarımızın sona ermesinden dolayı deyip aslında açıklamasını yapıyor. Demek ki o ölen kişinin orada olayı bu eylemin ne zaman yapıldığı değil ki bitmişliği önemli olan. When diye sorduğunda cevap gelmiyorsa bitmiş eylem, belirsiz zaman mantığıyla present perfect'e öncelik vermekte fayda var. 8'e Edirne dedik. Şimdi böyle sorular çözerek o ilk 5'in tokatını, ağırlığını, şokunu atlattın. 6, 7, 8'de tense, modal, pasif çözdün. Gramerin en önemli 3 konusu, ilk 3 konusu. Ondan sonra artık edatlara döndük. 9 ve 10'da da bizi edatlar bekliyor. 9. soruda placebo diyor. Bonibon etkisi, değil mi? Yok ilaç, var ama yok. A placebo may be given to a person. Bak, may be given'ı gördün mü? Is given demiyorsa bil ki may be given diyor. Yani olasılık modalıyla yapıyorlar o işi. Şimdi bir placebo insana verilebilir diye çevirdim. Peki nerede verilebilir? Klinik bir konsepte, kavramda, bağlamda verilebilir. Ne yapmak için? In order to deceive, aldatmak için, kandırmak için. Kimi? Recipient, o ilacı alan kişiyi kandırmak için onun neyi düşünmesine sevk etmeye çalışıyorum kandırıp. Deceive the recipient into thinking that. Yaklaşma anlamı var burada. Bunun aynısını daha önce YDS'de de sormuşlardı arkadaşlar cloze test'te. Birini bir şeye yönelterek onu kandırma, aldatma anlamında. Deceive somebody to kalıbı bu aslında ya da into kalıbı. İkinci tarafta into'ya gitmen gerekiyor. Edirne context de zaten in a clinical context diye kullanıyorsun. İlk tarafta in artı yer, in artı periyot gibi düşünebilirsin. İkinci tarafta da deceive somebody to something ya da into something diyorsun. Gidin şu kullanımı bir sözlükte kurcalayın, olur mu? Deceive somebody into something. Birini bir şey ile kandırmak, bir şeye inandırmak. Deceive the recipient into thinking that. Düşünmeye inandırıyorsun. It's an active treatment. Bunun aktif bir tedavi olduğunu düşünmeye kandırarak ikna ettiğimiz bir yöntemdir diyor. Placebo etkisi için. In a context, deceive somebody into something. Çok iyi iki edat, not alın bunları. 10. soru. Domestication ne demek? Domestos geliyor benim aklıma. Yani evle ilgili olan ev içi temizlik, domestos denilen şey. Domestic lines var bir de, değil mi? Ne o? İç hatlar demek. Şimdi domestication of animals dediğimizde ne? Hayvanların ehlileştirilmesi, evcilleştirilmesi demek istiyor. Commence de çok sevdiğimiz bir kelimedir. Start anlamındadır. Başladı diyor aslında, değil mi? Embark on. The domestication of animals commenced 15,000 years ago dedi ya, rakamı, sayıyı, oranı, yılı görüyorsan yaklaşık olarak anlamına gelen about'a ben öncelik verirdim.
Ama ikinci tarafın da en az ilk taraf kadar doğru olması gerekiyor. Over artı süreç var. Ceyhan, Bursa da olabilir. İkinci taraf belki daha iyi olacak. Bir de o tarafa bakayım mı? Hayvanların evcilleştirilmesi 15.000 yıl önce başladı. Beginning the grey wolf by nomadic hunter-gatherers. Avcı toplayıcı yerli ırk tarafından wolf kurtların evcilleştirilmesiyle başlayan, orada bir milat var, bir şey ile başlamak anlamı var. Bak burası anlam edatı işte. Beginning with the grey wolf by nomadic hunter-gatherers. İkinci tarafta hayvanların evcilleştirme sürecinin gri kurtların evcilleştirilmesiyle başladığını söylüyor. For olmaz. At zaten alakası yok. Via through aracılığıyla demektir. Hayvanlar aracılığıyla başlamıyor da hayvanlar ile başlıyor o süreç. Bu bir milattır. Bunu en başa da alıyorlar. Onu da çok seviyorum. With the grey wolf by nomadic hunter-gatherers virgül the domestication of animals deyip devam edebilir arkadaşlar. Lütfen bu anlam edatına dikkat edin, tamam mı? Peki ilk tarafta over ne? İşte 15 bin yıl önce, 15 bin yılı aşkın zaman önce başlamıştı diyorsun. Over üzerinde fazla anlamına gelen bir edattı. Ama about da, Adana'daki o about da çok iyi bir çeldirici. For'dan eliyoruz. Edat sorularında iki edatın da doğru olması gerekiyor. Bir taraf doğru diye atlamayın o şıkka lütfen. Bunu ÖSYM çok yapıyor. Mesela son girdiğim sınavda benim de bir edat sorum. Önce doğru yaptım, sonra sildim, değiştirdim. Git gel çok yaşatıyorlar. A'nın about'u düşünmeden bir öğrenci bu soruyu yapsa kesinlikle A'ya gider biliyorum. Ama for'dan dolayı eleyeceğiz. Bursa doğru cevap. Peki şimdi 11 ile birlikte artık 11, 12 ne yapıyoruz? Şey başlıyor, bağlaçlar başlıyor. Diyor ki soruda noktalamaya bir bakın. Burası bağlacın yeri, assolis var bir tane, onu göndereceğim. Nonetheless gitsin. O noktalama olarak daha katıdır istekleri. Onu bir eliyorum. İçin mi? Medikçe madıkça mı? İken mi? Düşündüğümüzde, varsaydığımızda, given that'i de çok seviyorlar ÖSYM, mutlaka ona da bakın. Şıklara koyuyor arkadaşlar. Şimdi cardiac and smooth muscles contract without conscious thought and are termed involuntary. Şimdi kardiyak ve pürüzsüz kaslar bilinçsiz düşünceyle contract, sıkılaşır, gerilir. Are termed involuntary ve bunlara da istemsiz kas gerilmeleri adı verilir diyor. Sonra attı virgülü, skeletal muscles. Peki o iskelet kasları ne oluyor? Kasılıyor. Contract upon command. Emir üzerine, komut üzerine diyor. Çok güzel bir kıyaslama yapıyor arkadaşlar. Burada X ve Y'yi çok net gösteriyor bence soru sana. Contract fiilini de tekrar ediyor. Burada without conscious diyor. Burada da emir üzerine, komut üzerine diyor. O zaman bu bir taban tabana zıtlıktır. X ve Y'yi kıyaslıyorsan bu böyleyken şu şöyle anlamına gelen whereas ya da while doğru cevaptır. Buna özne taraf zıtlığı diyoruz.
Peki oradaki since için because ve as diyelim. Unless, if, nokta nokta not, medikçe madıkça, given that de when we consider, düşündüğümüzde, göz önünde bulundurduğumuzda demektir. Given that'e lütfen dikkat, tamam. 12. soru. Interest differs from profit. Interest ne demek? Faiz. Faiz denilen şey kardan farklılık gösterir, farklıdır diyor. Peki çok güzel bir şey yaptı bak. Bunu nasıl anlatırım bilmiyorum. Bu çok önemli bence bir detay çünkü cümle tamamlamada bunu yapıyorlar. Eğer X ve Y benzerdir, X ve Y farklıdır diyorsa bunu böyle bırakamaz. Sana açıklamasını yapmak zorunda. İşte bu ikisinin aynılığını ya da farklılığını, X and Y are similar, X resembles Y, X is different from Y, X differs from Y gibi bir şeyler yapıyorsa, kelime oyunları yapıyorsa bil ki sana o farkı birazdan açıklayacak. Ve bu farkı açıklamak için kullanılan bir tane edat, bir tane de bağlaç var. Anlamı da bakımından demek ikisinin de. In that var ya arkadaşlar Bursa'da. Çok güzel bir sorudur. Bunu öğrenin lütfen. Faiz kardan farklıdır. Hangi bakımdan? In that interest is received by a lender. Faiz şu kişi tarafından alınır. Öte yandan kar, profit is received by the owner of an asset. Bir mülkün sahibi tarafından alınır diyor. Ve böylece bu X ve Y'nin neden farklı olduğunun bakımını, açıklamasını yapıyor sana. O yüzden bakımından anlamına gelen in that SVO alır çünkü bağlaçtır. Ama in terms of ne? Edat bakımından anlamına geliyor. Arkasından isim gelmesi gerekiyor. İnanılmaz önemli. Lütfen buna dikkat edin. Adana'da unless var. Olumsuz koşul, olumsuz sonuç. Medikçe madıkça. So that, in order that, sın diye amaç belirtir. Even if se bile although grubudur. Zıtlık. If only type 2, type 3 ister unreal'dır. Hani bunu if koşul cümlelerinde daha çok görüyoruz. Bence buranın en zayıf halkası önce if only'ydi. Ondan sonra da bence even if gidiyordu. So that'e, in that'e, in case'e, unless'e lütfen dikkat edin. Bunlar çok önemli bağlaçlar. ÖSYM asla boş, boş geçmiyor bu bağlaçları. 13. sorudayım. You are the one. Sen diyor kişisin. Ha, sor soruyu, hangi kişisin? You are the one asking people to change. Sen insanlardan değiştirmesini isteyen kişisin. Neyi? Their deeply held points of view. Derinden sahip çıktıkları fikirlerini, görüşlerini değiştirmelerini isteyen kişisin sen diyor. Peki o görüşler kelimesi var ya, points of view. Çoğul mu? Evet, çoğul. O zaman bana ne lazım? Nin'in tamlamasına gireceğim ve buraya da bir zamir atacağım arkadaşlar. Ve bu attığım zamir sayılan ve çoğullarla gelebilen bir şey olacak. Ya joker olacak ya da sayılan ve çoğul gelen bir şey olacak, tamam mı? Şimdi none of dersen Gramer doğru, anlam cortluyor. None of hiçbiri demek çünkü. Some of bazılarını, few of yok denecek kadar az, hatta hiç anlamında neredeyse. Many of mu, most of mu? Yani hepsi gramer olarak doğru olmakla birlikte anlamca Adana ve Ceyhan bence olumsuzluk olduğu için gidiyor. Fikirlerinin bazıları, fikirlerinin çoğu, fikirlerinin çoğu. Bursa, Denizli ve Edirne'nin ilk tarafına tamamım. Soruyu ikinci taraf kurtaracak. Devam. So, the burden is on you. İşte bu yüzden ağırlık, yük senin üzerinde. To actually persuade them. Onları gerçekten ikna etmek için ağırlık, sorumluluk senin üzerinde. If you want to get, eğer sen bir yere ulaşmak istiyorsan onları ikna etme sorumluluğu tamamen senin üzerinde. Çünkü sensin insanların görüşlerinin çoğunu değiştirmesini isteyen diyor. Hem çoğunu kelimesini arıyorum hem de sen eğer bir yere varmak istiyorsan diyor. O bir yere dediğin şey nothing olamaz. Bursa ikinci taraftan elendi. Birine varmak da demeyeceksin. Anywhere dediğinde herhangi bir yer anlamını vermiş oluyorsun. Edirne doğru cevaptır. Most of their deeply held points of view ve if you want to get anywhere. Bu soru ne sorusu? 1. Quantifier sorusu. 2. Indefinite pronoun sorusuydu arkadaşlar. Zamirler ve miktar ifadeleri birlikte test edilebiliyor YDT sınavında genellikle. Peki 14. sorudayım. Şimdi cümlenin başı boş. Bizden ne istiyor? Bağlaç istiyor tabii ki. Virgüle kadar gör bakalım bu cümleyi. Computer and phone games might sound cooler than outdoor games ya da outdoor activities diyor. Şuraya kadar yan cümle. Ben yan cümlenin başı boşsa oraya bir bağlaç atarım. Tamam mı? Şurası da benim ana cümlem. Yanla anayı bağlaçla bağlayacağız. Şıklarda gözüm hemen ne aradı biliyor musunuz? Edat varsa atayım, assolist cümle zarfı varsa göndereyim istedim. Edirne gitti however. However cümle başında gelir ama gelirse yanına sıfat ya da zarf alır. Onun dışında however, nonetheless, nevertheless, even so bir cümle zarfıdır. Ortada gelmesi gerekir. Onu eliyorum. Tamam. Şimdi since için sebep, unless koşul, while zıtlık, in case ihtimal artı tedbir, olasılıkla tedbiri bağlarsın in case'le. Bu şıkları özellikle şöyle koyduk. Şu ikisi gölge gibi birbirini takip ediyor. Her zaman söylüyorum bunu. Ama okumaya her zaman zıtlıktan başlayın. Öncelik onda olsun, tamam mı? Şimdi bilgisayar oyunları ve telefon oyunları kulağa daha böyle cool, keyifli geliyor olabilir dışarıdaki oyunlardan. Cooler than diyerek artı gibi düşün bunu. They don't provide, onlar, bu oyunlar sağlamaz. Nearly as many health, physical and social benefits as outdoor leisure. Eksiye geçti. Dışarıda yapılan eğlenceli aktiviteler kadar fiziksel sağlık ve sosyal faydalar sağlamaz diyorsun. Artıyla girdin. Eksiyle çıktın.
Bilgisayar oyunlarıyla dışarıdaki outdoor aktiviteleri kıyasladın. Burada bir kontrast durumu var. Beklenmedik sonuç zıtlığı diye düşünmek daha mantıklı. Şöyle şöyle olmasına rağmen diyorum ve Ceyhan'ı although anlamıyla doğru cevap olarak seçmeniz gerekiyor. Even if diyebilirsin burada, much as diyebilirsin, even though ya da sadece though'yu da kullanabilirsiniz. Yine zıtlık doğru cevap geldi bakın. 15. Sorudayım. Şimdi dietary supplement ne dedi? Besin takviyesi. Can provide nutrients. Ne yapar? Sana besinler sağlayabilir. İşte bu supplement, şu vitaminler var ya, o nutrient dediği şey de faydalı gıdalar. Food gibi düşün. Nut Nutella ya, nut fındık fıstık. İşte o nutrient'ın, nut'ın nütü bana zaten hep yediğimiz şeyleri çağrıştırıyor. Nutrition'ı görünce de sütlü Nuriye tatlısı geliyor mesela benim aklıma, hep söylüyorum onu. Nutrients de gıda, food, tamam. Şimdi bunlar bize gıda sağlıyor. Provide nutrients. Peki extracted food from food sources, synthetic. Şimdi iki tane sıfat verdi gibi düşünün. İki boşluk sorusu çözüyor. Bir de ben 15. soruda bu adamların benden ne istediğini de biliyorum. Bunlar paralel bağlaç istiyorlar bu sorularda. Neydi onlar? Not only but also, either or, neither nor, both and, whether or, ister ister anlamında. Şimdi bunları gözüne kestir bir kere, tamam mı? Adana bak, paralel bağlaç. Başka var mı? Yok. O zaman okumaya A'dan başlayacaksın. Peki Bursa ve Edirne hiç doğru cevap çıkmıyor mu? Cayır cayır çıkıyor. Such that SVO olur arkasından, so that de. Ama such ve that'in ortasına tamlama geliyor. Adjective artı noun istiyor. Burada bir tamlama yok ki. Extracted from food sources diyor. Gıda kaynaklarından çıkartılan, alınan anlamında. Sonra sıfat yani bu sadece. Pasif kısaltmayla sıfat. Synthetic de zaten sentetik anlamında, o da bir sıfattır. O zaman iki tane sıfat varsa boşluktan sonra bu paralel yapı zaten, tamlama değil o. So that'te de sadece adjective gelir so'dan sonra, that'ten sonra tam cümle gelir. Şurası tam cümle değil. İkinci boşluktan sonrası tam cümle değil. İsim öbeği gibi duruyor arkadaşlar. O yüzden Bursa ve Edirne'yi çok rahat eleyebilirsin. More than yapısında X ve Y'yi kıyaslıyor olman lazım. Biri birinden daha demek istiyor çünkü. As as'de de kadar anlamına geliyor. Şu ikisini düşünebilmem için Ceyhan'la Denizli'yi iki gıdayı kıyaslıyor olması lazım. Bu böyleyken bu böyle ya da onun kadar, ondan daha çok gibi anlamlar verirler Ceyhan ve Denizli. Comparative'dir. Sıfatlar konusunda geçer. Burada öyle bir durum da olmadığı için either or'a gidiyoruz. Ne demek either or? Ya gıda kaynaklarından çıkartılırlar ya da sentetiktirler, bireysel ya da bir kombinasyon içerisinde ve bunlar da ne yapıyor? Increase the quantity of their consumption, onların tüketiminin miktarını arttırmak için diyet besin takviyelerini alıyorsun diyor. Either sıfat or sıfat olmuş arkadaşlar. 15'e Adana dedik.